sual, İslamiyet'in herhangi bir hükmünü inkar eden kafir olup af olunmayacak mıdır? Cevap, İmam-ı Rabbani Hazretleri Mektubat kitabının 3. cild 3. Mektupta buyuruyor ki, Nisa suresi, 48 ve 116. ayeti kerimelerinde mealen Allahü Teala, müşrik etmeyecektir. Buyuruldu. Burada, müşrik kafir demektir. Çünkü, dinlere inanmamak küfürdür. Şirk, küfrün kısımlarından biridir. Bir kısmını söylemekle, hepsi söylenmiş oldu. Bunun için, şirk af olmayacağı gibi, İslamiyet'in herhangi bir hükmünü inkar eden de kafir olup af olunmayacaktır. O halde, niçin ayeti kerimede, yalnız şirk af olunmaz, buyrulmuştur. Demenin yeri yoktur. Allahü Teala'dan başkasının ibadete hakkı olmadığı meydandadır. Hatta hadsidir. Yani düşünmeye lüzum kalmadan akla geliverir. Bir kimse ibadetin manasını iyi anlasa ve Allahü Teala'nın sıfatlarını iyi düşünse ondan başkasının ibadete hakkı olmadığını hemen bilir. Bunu bildirmek için söylenilenler meydanda olan şeyleri haber vermek gibidir. Böyle haberlerin ret olması, itiraz olunması, münakaşa edilmesi olmaz. Bu haberlere lüzum kalmadan, kendiliğinden görmek için, iman nuru, iman ışığı lazımdır. Meydanda olan, bedihi, çok şeyler vardır ki ahmaklar, kalın kafalılar göremez. Azası hasta ve asabı bozuk çok kimse vardır ki, göze çarpan ve çarpmayan birçok aşikar şeyleri göremez. Tam İlmihal Sayfa 907 Kaynak Dinimizislam.com